Mais vrac yi baax la bokk sax ay vrac yi paa yu bees tàq. Mais démb gars yi dañ ko def fët. Billaahi wallaahi, xoolal li ci desoon doo moo ñëw jënd ko léegi léegi xool ko. Matul sax benn boîte bu ndaw la ñu jox ma kenn ma ne ko garaaw tooñ ma sax man. Yaa ngi comprendre, xoolal man lay filmer.
1998'den beri buradayım.
98'den bu yana şeylerle iç içe yaşıyorsun değil mi abi?
98'den beri Kumkapı'dayım.
Göçmenlerle.
Göçmenlerle, işte Ermenilerle,
Kaç millet tanıdın abi?
göçmenler. Nereden baksan 10-15 tane tanıdık şimdiye kadar.
Hangileri bunlar abi?
Cezayirli, Iraklı. Ya dünyanın her tarafından insan var burada. Dünyanın her tarafından insan var. Bura onların bir sirkülasyon yeri.
Geliyor durmuyor değil mi geliyor?
Geliyor bir ay, 1,5 ay, 2 ay duruyor. Buradan istediği ülkelere gidebiliyor. Bir Iraklı geldi. Acım dedi. O zaman da büfe çalıştırıyorum. Dedim gel otur. Yemeğini yedirdim. Yedirdikten sonra işte niçin geldim buraya dedim. Savaştan kaçtım geldim dedi. Annemi, babamı, çocukları hepsi dedi öldü dedi. Tek başına kaldım. Buradan işte iltica amacıyla geldim dedi. Gideceğim dedi. Bir, 1,5 ay kaldı. Bir, 1,5 ayda ben buna baktım yani. Ondan sonra kayboldu gitti. Muhtemelen gitmiştir yani. Onun gibi niceleri. Onun gibi niceleri. Öyle. Geliyorlar işte burada dediğimiz gibi 15-20 gün, bir ay kalıp gidiyorlar.
Bu bir kişi değil yani. 1000 kişi diyebilirim belki. Evet.
Burada yaşamak için ne yapıyorlar abi?
Burada yaşamak için ne yapıyorlar? Kimisi çantacıda çalışıyor. İşte öyle ayak işlerinde, bulaşık işlerinde. Öyle geçinmeye çalışıyorlar.
Burada gidemeyip kalanlar var mı? Böyle uzun süreler yaşamak zorunda olanlar.
Kalanlar var tabii. Kalanlar da var. 1-2 senelik, 3 senelik, 5 senelik insanlar da var burada. Onlar da ne yapıyor? İşte saat satarak, işte parfüm satarak öyle geçimini sağlayan insanlar da var yani.
Hı.
Afrikalılardan.
Evet.
Yani benim gördüğüm, günde görüyorum 100-150 tane insan. Bunların hepsi saat satıyor, parfüm satıyor.
Evet.
Yani çantada çalışıyor. Ondan sonracıma hammallık yapıyor. Yani neticede bir ekmek parası için mücadelesini veriyor.
2 kilo verir misin?
2 kilo abi. Eyvallah. Bereket versin.
Bulgaristanlıyım.
Bulgaristanlısın abla. Kaç senedir Türkiye'desin abla?
Allah. Ablacığım buyur.
Bayağı oldu.
Bayağı oldu.
Merhaba.
Nerede yaşamak istersin abla?
İstanbul'da. İstanbul daha iyi.
İstanbul'da. Ne iş yapmak istersin abla?
Şimdilik ev temizliklerine gideyim.
Ev temizliği.
Merdivenlerim var siliyorum.
Merdivenleri siliyorsun.
Yani geçiniyoruz. Ne yapacağım?
Peki abla nasıl bir işte çalışmak istersin?
Yani İstanbul iyi, yani bizim dilimiz burada kalsam iyi olur.
Kalsan iyi olur peki.
Temizlik de yaparım.
Beni anlıyor musun abi?
فارسی ایرانی،
Farsi, Farsi, İngilizce. Abi, İngilizce yok.
انگلیس yok.
Kaç senedir buradasın abi?
یکی ایرانی ترجمه کنه می‌تونم به جواب بدم. هر سوالی بکنی به جواب بدم.
Dibêjî çend sal tu li vir î? Çend sal?
45 سال. 45 سال.
45 sal.
45 سال. سن.
9 senedir.
Ya bu yaşını anladı.
9 ay.
Nana. İstanbul. Çend sal?
استانبول مسافر.
Çend sal? İstanbul çend sal?
استانبول چند سال؟ قدمت استانبول چند سال؟
İstanbul. Çend sal?
İstanbul آمن من ماهی دو بار.
Yek sal, do sal, li vir. Do.
دو بار مسافر.
Misafir. 2 aydır burada abi.
مسافر بودم.
Sağ ol.
مسافر.
Teşekkürler abi. Allah ısmarladık.
کانال چند؟
Ha, Kanalı Çan.
کانال چند؟ کانال چند پخش میشه؟
Sinema mı? Evet, sinema. Perde.
Çok ممنون.
<laughs> Ben de memnun oldum. Allah'a ısmarladık abi.
Bir çocuğa birdenbire böyle pasaportunu biraz da çıkartmış, yeni Suriye yeni çıkmış yani son 3 gün. Birdenbire baktım çocuğun elini bükmeye çalışırken o hemen bir kaptı polisi.
Evet. <laughs>
Merhaba. Nerelisin?
Bangladesh.
Bangladeş. Müslümansın.
Muslim.
Ne iş yapıyorsun burada?
Kemer çalışıyor. Kemer çalışıyor.
Kemer çalışıyorsun. He. Peki nerede yaşamak isterdin?
Ben bugün iş yok ya.
Bugün iş.
Yo, nerede yaşamak istersin?
Aa,
Hangi ülkede yaşamak istersin?
aa, dikiş var. Dikiş makine.
Vatan, ülke.
Okey.
Kalmak ister misin burada?
Yok ya.
Yok, istemiyorsun.
Şimdi hiçbir şey problem var.
Problem var. Tamam, teşekkürler. <laughs> Görüşürüz.
İnşallah.
İsmin ne senin?
Başar. Başar.
Başar. Senin?
Masud. Masud.
<laughs> Yasemin abla. Nerelisin abla?
Kayseri.
Kayseri. Kaç yılından beri İstanbul'da yaşıyorsun Yasemin abla?
74'ten
74'ten beri. Nerede yaşamak isterdin Yasemin abla?
burada yaşamak isterdim. Burada sonradan böyle oldu.
Önceden nasıldı Yasemin abla? Altın.
Önceden anlatmayayım sana hiçbir şey.
Kötü mü oldu, iyi mi oldu abla?
Kötü oldu.
Kötü oldu. Neden kötü oldu Yasemin abla?
Tabii ki. Ne bileyim, dışarıdan gelenler, şeyden gelenler.
Ne? Göç diyorsun abla.
Tabii göç nedeniyle eskiden otururduk Ermeni Rumlar zamanında burada. Herkesin kapısı penceresi açık. Şimdi demirlerimiz bile <laughs> açılıyor, içeriye giriliyor. Her şey var şu anda.
Daha kötü oldu değil mi Yasemin abla?
Tabii ki daha kötü oldu.
Tamam abla.
Şu Kumkapı restoranlara kravat takmadan bilmem ne beyefendiler gezerken şimdi bin bir çeşitli insan çarşafal geziniyor buralarda. He. Allah sana versin. Tamam inşallah.
Adın ne senin?
Tuncay.
Tuncay. Ne iş yapıyorsun Tuncay?
Kuaför.
Kuaförsün. Bayan kuaförü mü?
Erkek şu.
Şurada. Okul?
Efendim?
Okula gitmiyor musun?
Ben mi? Ben bıraktım, 8 sene okudum bıraktım.
8 sene yeter bile diyorsun. <laughs> Yani ne olmak istiyorsun peki büyüyünce?
Berber.
Berber olacaksın. İstiyor musun peki berber olmak?
Evet.
E hadi bakalım. Kolay gelsin.
Sağ olasın.
Tamam inşallah.
Eksik ama nasıl yapacağız?
1 TL, 1 TL ver abi.
Tamam 1 TL diyorum da olmuyor işte 1 TL. Büyük yok içinde, hepsi aynı. 1,5 kilo yap.
Ha o ver.
Yok ama eksikti.
100 gram yok mu abi?
Ya 100 gram, 10 gram da yok da aslında. O zaman helal et bana. Helal söyle. Olur.
Kaç para veriyorsun buna?
1 lira.
Merhaba. Kaç kilo? 2 kilo. 3 kilo yapalım. 3 kilo yap. Bir dakika. Sen bana bırak. Bir dakika ben ona yapayım. Hepsi güzel ya, korkma. Sana iki soru sorabilir miyiz? İki soru sorabilir miyiz? Yok, belgesel. <laughs> Belgesel. Paparazzi falan değil.
Yok yok, paparazzi.
Belgesel.
Soru sorabilir miyim?
Sor sor.
Nerelisiniz siz?
Gürcü.
Gürcistan. Size sağ olun. Dalgayla geziyorum ben. Şişko olursa gönderirler diye söylüyorum.